Çok kolay oldu gelinliğimizde Alper.
Öyle mi?
Yani ilk mağazaya girdim, bu dedim, bunu olsun. Oldu, bitti. Çok da güzel oldu bence.
Abi hiç koşturmadık ya, Allah razı olsun, hiç koşturmadık. hiç.
Ya Nasıl yani? Mehmet 12 tane gelinlikçiye girip çıkmadı mı seninle beraber?
Yo, zaten ben kendim gittim. Beğendim ve aldım. Bu kadar.
Gelinlikler 5 ila 10 bin lira arasında mı?
Evet.
Yani ortalama 5 ile 10 bin lira arası. O da sadece kiralaması yani.
Yok. <laughs> Yok, çok. O kadar değil. Değil yani.
Sen kaçta kaç arasında aldın?
Yani ben diktirdim. Hani şey...
Ha, modeli gördüm bu dedin, onu diktirdin.
Evet. Söyleyebilir miyim?
Bize mahsuru yok. Sence mahsuru varsa söyleme.
1650 TL.
Ne?
Gerçekten mi?
Evet.
Ne?
Abi nerede bu gelinlikçi ya?
Burada yani İstanbul'da.
Vallahi iki tane alacağım ha. Nerede bu?
Gerçi şu an biraz artmış olabilir ama.
Ya abi sen nereye kapak atmışsın böyle ya?
Ekipte evlenmiş, evlenecek hepsi böyle yapıyor.
Çıkışta şey istersen vereyim.
Olur.
Hı hı. Ya ama pandemiden dolayı belki artmış olabilir.
Ama modelden dolayı değişkenlik gösterebilir.
Belki modelden dolayı Evet, olabilir.
Aynen. Çünkü Model çok.
Bilemiyorum.
Balayı?
O yani zaten balayı olarak düşünmedik. Bir de işte malum olaylardan dolayı nasıl yapacağımızı bilemiyoruz açıkçası.
Nasıl tatil seversin peki?
Yani böyle sessiz, sakin.
Eminim. Yani soruyu sordum ama cevabını biliyorum aslında. Hani deniz tatili mi yani?
Evet, o olur. Böyle Datça'da falan olabilir. Sessiz sakin. Bozburun'da olabilir. Böyle beraber.
İlker abi ben nereye giderim? Siirt'e gelir benimle bak. Tatilde gülerek yapar.
İçeceğimizi içeriz. Arada yüzeriz. Gezilecek yerler varsa gideriz. Bu kadar. Yani öyle ne bileyim otele gidelim, tıkılalım, bir hafta orada kalalım. Gerek yok.
Ve her şey dahil diye tabakları böyle dolduralım.
Evet evet yok. Yani yazın ne yiyeceksin ki zaten? Karpuz peynir yetiyor.
Cidden çok iyi yenge. Bravo.
Yazın yiyeceksin ki zaten karpuz peynir yetiyor. Doğru. Yazın en rahatı yemesi, içmesi, giymesi, yatması, kalkması her şey rahat.
Evet.
Evet.
Peki bir de ev eşyası bölüm var.
Hı hı.
Ne yaptınız? Yaptınız mı?
Evet. Hı hı. Yani ne kadar diyeyim? 5-6 liraya hepsini hallettik yani.
Kaç bin lira?
Ya şaka mı bu ya? Bu fiyatlar nereden geliyor böyle abi?
5-6 mı? Ben sadece bir koltuğu o kadar almadım ya. Demek ki biz yüksekten mi uçtuk?
Yani- İki kişiyiz.
Ne yaptık?
Ne alacağız ki yani? Zaruri beyaz eşyalar. Tam bir tane de koltuk. Bir tane de yatak.
Vallahi ben de aynı o şekilde aldım ama.
Yani berjere o parayı.
Hayır, kendim çok fuzuli masraf yapıyormuş gibi hissettim gerçekten.
Ben de öyle şimdi biz çocukla kavga edeceğiz diyecek ki
Hayır, bir dakika ama yanlış anlaşılma var. İki kişi dediğin zaman bir altı kişilik kendi gündelik takımını alacaksın.
biz de iki kişi.
Misafirlik 12 kişilik.
Ha.
O bir de aileme ait yani. Ailem aldığı halde yani.
Yok. Öyle şeyler Altı tabak, altı kase. İşte misafir gelirse diye işte 12 tane <laughs> çatal kaşık ama altı tabak. <laughs> Bu kadar. Yetiyor yani çok şükür.
Sen şeylerden de bahsediyor musun şimdi?
Peki.
Buzdolabı, çamaşır makinesi 5 6
Tabii tabii. Tabii.
Hepsi içinde mi 5-6 bin lira?
Yani şey öyle buzdolabı en genişlerinden değil. Küçük model.
Benimki de değil.
Çamaşır makinesi de işte 6 kilogramlık bir şey. Yani kaç kilo kıyafetimiz çıkacak ki? <laughs> Yani. Hayatı kolaylaştırmak lazım.
Evet.
Doğru.
Zorlaştırmamak lazım. Yeterince zor zaten.
Doğru söylüyorsun.
Battal'la kavga edeceğiz.
Çok zor durumdayım abi.
Bak diyecek ne kadar anlayışlı.
Bir 150'lik oldum hiç kafadan ya.
Sen niye
Battal diyor ki çok zor durum, 100-150'lik oldum ben.